Benim lisede yatılı okuduğum bir arkadaşım var. Şimdi yürüdü gitti bayağı dünya ünlü bir şef oldu. Seni onunla muhakkak tanışmak istiyorum. Siz yatılı mı okudunuz? İstanbul'da yaşamıyor muydunuz? Annem gidince yani Emre'yi de alıp yurt dışına gidince... ...babam uzun süre atlatamadı bu durumu. Gecelerce eve gelmediği falan oluyordu. Ben istedim özellikle yatılı okumak. Hem yalnız hissetmemek için hem de babama ekstra bir sorumluluk olmayayım diye yani. Emre Bey'le beraber büyümediniz. Ben bilmiyordum. Tamam şöyle. Emre İsviçre'de büyüdü, ben burada büyüdüm. Yılda bir iki defa falan görüşüyorduk biz. Ya ben çok uğraştım babam Emre'yi yanına alsın diye ama babam istemedi. Emre de zaten çok küçüktü. Orada büyüdü. Doğru düzgün Türkçe de bilmiyordu zaten. Buraya geldiğinde benimle anlaşamıyordu. Neyse üniversiteden sonra babam Emre'yi yanına ajansa aldı. Ben de geç de olsa kardeşlik sevgisini tatmış oldum. Biz birbirimizi çok özleyerek büyüdük. O yüzden, o yüzden yani... Sen anladın işte. Siz, siz Emre Bey'e çok mu düşkünsünüz? Ali ile kim kardeşine düşkün olmaz ki? Özellikle de benim gibi yalnız bir adamsan. Sana da öyle... ...bir çırpıda anlatmış oldum her şeyi. Yani genelde pek konuşmam böyle konuları kimseyle. Yani insanın konuşma isteğine uyandırıyorsun. İştahını açıyorsun. Allah siz de öyle. Yani sizinle vakitiniz geçiyor anlam. Öyle mi Aa, Aslında şey demek istiyorum. Sizin yanınızda vakit çok çabuk geçti anlamında. Ya o bahsettiğim arkadaşın yanına gitsek mi şimdi? Ha? Olur mu? Hadi gidelim. Hadi gidelim. Lütfen. Gidelim. Rica ediyorum. biliyor musun? Tamam. Ha? Tamam. gidelim. Sen gelmiyor musun ha? Ben evden bir şey alacaksınız sandım. Yok, gelmeyeyim. Ben rahatsızlık vermeyeyim. Burada bekliyorum sizi. Sanem, Polen gitti. Sen konuyu bir türlü oraya getiremiyorsun. Ha? Ben patladanak söyleyeyim, Polen gitti. Aramızda da hiçbir şey olmadı. Olmayacaktı. Güliz de zaten çok yanlış anlamış. Konuyu sana da çok yanlış anlatmış. Ay, üzüldüm ben ya. Ya hadi be, üzülmüşmüş. Üzüldün mü gerçekten? Ee, üzülmedim tabii. Ha. Yani evet. sizin ilişkiniz sonuçta. Ben karışamam. Hadi gel, hadi gel. Sahil Park'a döndüm. Adam. Adam. Hey, hoş Adam. geldiniz. Ne haber? İyi. İyi. Ee, her şey hazır. Umarım beğenirsiniz. Tanıştırayım. Sanem. Merhaba Sanem. Merhaba. Ya böyle çok ayaküstü olduk. Kusura bakma ama mutlaka ikinizi benim mekana bekliyorum. Orada uzun uzun sohbet ederiz seninle. Mekana. ikinci aşama mekana. Lan unutmayacağım lan bu yerine lan. Hadi ben kaçtım. Hadi ederim. Gel. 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 Ne için? İkimiz için. Ben senin dolan o gözlerini yerim ben. İyi misin? İyiyim. Rahat bırak kendini. Tamam mı? Kapağında hiçbir düşünce olmasın. Sıfır düşünce. Baş bir şey yemek yiyeceğiz. Tamam Tamam. Mükemmel görünüyor. Mükemmel olan sensin. Gel. Şarap koymuyorum bu sefer. Yok kalsın evet.